Agalar S A, nasılsınız? İyisiniz umarım. Assassin's Creed Revelation'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim aranma seviyem çok arttı ya. Ee, yine ana görev yok. Büyük ihtimalle kitap görevini yapmam lazım. Ana görev için. Sen buradan çıktın lan, sen ne yaptın içeride? O yüzden kitap görevini yapacağız.
Salute! I am closing in on two more books, one near Topkapı and the other in the Beyazıt district.
Selam. Kitap daha buldum. Birisi Topkapı yakınlarında, diğeri ise Beyazıt'ı sen.
Beyazıt first.
Beyazıt. Topkapı muhtemelen çıkmaz sokak.
Topkapı will be a dead end.
Ah.
What do you make of this?
Ne diyorsun peki?
Oh, Ezio, è incredibile! Early Coptic bindings, still in good shape.
Incredible.
Amazing. This must be a third century transcription of the original.
Bir şey bu. Yüzyılı.
Sophia, what happened here?
Incredible. Tabii ya. Ne oluyor bu?
Oh, that happens once or twice a year.
Bu bir kişi insanlar zorla girerler, para bulacaklarını zannedecek.
People break in thinking they will find money. I do not keep much here, but this time they made off with a portrait of some value.
Para tutmam. Çok değerli bir tabloyu almışlar. Çok yazık. Senin tablonu mu çaldılar? Söyle bakayım, kim onlar?
It is a shame.
Kim? Öyle.
You keep working. I will find your painting.
Çalışmaya devam et. Ben tablonu bulacağım.
Ezio, the thief could be anywhere by now.
Neyse, hızlı çoktan kapılara karışmıştı.
If the thief came for money, but took a painting, he should be close by, eager to get rid of it.
Eğer hızlı para için gelmişse ancak tabloyu almışsa yakınlardadır. Tabloyu elinden çıkarmak için kıvranıyordur.
Well, if you happen to find it within the next few hours, meet me by the aqueduct.
Hmm. Benim su kemerinin orada buluş.
I will be running errands.
O civarda birkaç işim var. Tamam. Durum tabloyu. Tab tabloyu demişim ya. Tabloyu. Incredible. Tüccarın, tüccara yakalanmadan tabloyu çal. Ha. Ya pardon, yakalanmadan. Koy. Evet hanım, hep satılmış. Evet. Gizli gizli çalacağız. Ben sanki buradan bir, bir ara ilk, ilk seferimde de buradan denemiştim de yanlışlıkla tablocunun önüne düşmüştüm gibi hatırlıyorum ben. Şu mu?
Where is it, Ladro?
Evet.
Confess! I do not need to. I will just keep hitting you until you talk.
Ama sen yukarı mı çıkıyorsun?
Someone give it. Get your story straight before you lie to my face.
Yakalanmadan dövdü dedin. Yakalandım ama ben şimdi. Ne oldu lan ha?
To do than answer your prayers.
Beni mi dövdün ha? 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 Böyle kulağına vururum seni.
I do not care how you got the painting. Just tell me where it is.
I sold it to a merchant in the bazaar.
Başka bir tüccara sattım. Başka türlü nasıl karnımı doyururum?
How else?
Next time, find a nicer way to be a canal.
Bir dahaki sefere şerefsiz olmak için daha kolay bir yol bul. Daha iyi bir yol bul. Bir dakika, şuradan şeyimi düşüreceğim. Ananı satayım. Mouse fırladı, bir dakika. Tamam, yüz verdik. Hop, bir dakika dur. Ben kitaplığı açtım orada. Kitaplık yerleri vardı ya. Parayı tekrar verebiliyorum. Kitaplık yerlerini açtım. Şey diyor bana. Hazineleri gösteriyor. otuz üç binlik hazine var ama. Şu. Ben onu yakalanmadan nasıl alırım? Nasıl çalacağım yakalanmadan? Kalabalık birisi olması lazım.
I have a painting, a luminous like she looked, he shines.
Çalsana. Şuraya yakalanmadan. E ben dokuz yüz dokuz yüz elli verdim. dokuz yüz elli çaldım. dokuz yüz elli verdim. dokuz yüz elli çaldım. Yani dokuz yüz elli verdim, hatta dokuz yüz altmış sekiz çaldım. Yardayım yani. Incredible. Ama yakalanmadan yapamadık ya. Sofya'nın üzerine çıktım.
It is a good likeness, don't you think?
Dibine girdim, yakalan şey yaptı. Çalmadı Space aslında.
I prefer the original.
Çalma tuşu Space çünkü.
Buffone. This was a gift from my father for my twenty-eighth birthday.
Çalmadı. Benim güzelliğim. Bunu babam yirmi sekiz yaş gününü vermişti.
I had to sit for Messer Albrecht Dürer For a full week.
Kaç yaşındasın lan?
Can you imagine me sitting still for seven days doing nothing?
Niye bu kadar genç gözüküyorsun? yirmi sekizinci yaş gününde verdiyse. otuz beş olamazsın.
I cannot.
Una tortura.
Hadi biz seninle otuz. Bence olabilirsin ya.
So I found you another book location, and it is not far from here, actually.
Arada böyle doğal güzellikten.
Grazie.
Ezio, what is this all about?
Grazie, teşekkürler. Sen bir alim değilsin.
You are not a scholar, that much is clear.
Aslında anladım. Biz için mi çalışıyorsun?
Do you work for the church?
Hayır.
Not the church, no. But I am a teacher of a kind.
Ama bir nevi hoca sayılırım.
I will explain one day, Sophia.
Baksana yirmi sekiz daha genç duruyor ama yirmi sekiz yaşında vermiş.
When I can.
Yaş gününde vermiş. beş yüz elli lira verdi. Para da aldık demek bir daha. Cukkalalık anasını sat. Ne cukkalalık ya. Yine mi kitap ya? Ona göre ne zaman? Ha, bu bana şeyin yerini, yerini söyledi değil mi? Saklı olan kitabın yerini söyledi. Şimdi ona gideceğiz. Bir tane daha hoca, şey, hoca demişim. Konuşmacı var. Yani şu al parayı. Bir dakika bir sustur bakalım millete. Zaten hemen şuradan birkaç metre gidince yine şey konuşmaya başlayacağım. Aa, burada da var. Bu niye gözükmedi denizden o zaman lan? Incredible. Bu sefer nasıl bir mağaraya gireceğiz bakalım. Gizemli yere gireceğiz. Çok merak ediyorum. Evet. Buradan nereye atlayabiliriz? Şimdi buraya atlamak istemedim de. Paralı asker. Çık şuraya. Ezio Auditore da Firenze. Yani tutunmak istediğim yere tutulmuyor bazen. Ha. Aşağıda mı? Değil. Yukarıda. Bu da yukarıda. Kardeş lütfen güne ihtiyacım var dedi. Ha, buradan işareti bulacağız. Pardon. İşareti burası değil. Nereye gideceğimizi bulacağız. Tamam. Ben tek atayım mı direkt bak. Hiç işaretlemeden direkt tek atacağım. Bak. Burası ananı satayım. Yok. Kesin şurası bak. Kesin sağ taraf. Pardon, sağ taraf demişim. Sol taraf. Burası o zaman. Yanlışlıkla işaretleyeceğim yermiş la harbiden. Atacaktım anasını satayım. Yanlışlıkla işaretleyeceğim yermiş. Parayı çaldım yanlışlıkla. Yanlışlıkla çaldım ama. Evet hanım. Hepsi satılmış. Evet hanım. Buradan karşı atlar mısın? Şuradan atlarsın bence. İnsan şuraya eziyor. Heh. Şimdi bir tane daha kitap bulacağız. Sonra bir tane daha mağara mı bulacağız disk için? Her bir kitapta bir mağara. Samandan yapılmış. Bulduk, öğrendik hemen. Bitti bir dizi daha değil mi? Değil mi? Değil mi? Meyanın flütçü kızı bulundu. Menander'in yazdığı flütçü kızı bulundu. Ha. Tamam. Öküz formu açıldı. Öküz formu derken ya öküz mü demek istedi anlamadım ki ben. Bir arkadan. Ha, borsacılar. Ha. Aha geldik. Lan siz nereden geldiniz? Ha. Yanlış adam öldürdüm. Yanlış adam öldürdüm. Siz kapışın. Hop. Yardım ettim bak. Bak elimizden yanlış adam öldürdüm ama yanlışlıkla oldu o. Etkileşim için meçhul oldu. Lan yanlışlıkla size vuracağım. Alın onu. Al şunu.
Hı? La bana niye dalıyorsunuz? Ben size yardım ettim. Çağır şunları. Ben size yardım ettim ama. Siz bana... Hadi öldürmeyeceğim sizi. Bayılacağım sadece. Sadece bayıl. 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 Ok attı sana. Ben atmadım. Hı. Bayıl. Bayıl. Bayıl dedim lan. Bayıl. Neyse o öldürdü yine. Ben bayıltmak için dövdüm yani. Öldürmek için yapmadım. Bak ya, adamlara yardım ediyoruz. Suçluyorlar hemen. Bizi çalışıyorlar ya. Öl. Giotto de Frenzy.
What did you find? Another key?
Ne buldum, bir anahtar daha mı?
Door of some kind, picked up with hard stone.
Ah, promise.
Hmm.
The first key was found behind a similar door.
Timuless. And how did they open that door?
Peki bu kapıyı nasıl açmışlardı?
They did the earthquake.
Açamamışlar. Onlar değil, deprem açmıştı o kapıyı. Harika, bizde sadece birkaç fıçı barut var.
All we have are a few barrels of gunpowder.
This should do. And if it does not, we get more.
Yetmezse daha çok getiririz.
Diavolo!
Ah be.
The assassin! Go! Go!
Fıçıya vuracaktı da hasar alma diyor. Hasar almama imkansız bu arada.
You will not leave here alive!
Fıçıya vuracaktık da anasını satayım tam adam önüne geldi. La önündeki, sağındaki fıçıya vursaydık ya. O açıktaydı. Hasar alma diyor. Kim hasar almadan oynayabilir anasını?
He's there! Ville!
Söyleyeyim bana. Ben burada hep hasar alıyordum. Ay sıçayım. Lan tutun. Sırf ona sıktı diye parçalandım harbiden la. Ben şu yumruktan şuna geçeyim de her ihtimale karşı lazım olabilir. Bir de şurada şunu alayım. Her ihtimale karşı lazım olabilir.
He is here somewhere.
Ha, neredesiniz lan? Gelin lan buraya. Hasar almadan bitireceğim lan bunu. Aslında zehirli ok mu alsak ki lan? Lan dur dur takıldı. Bir an takıldı. Hop atla karşıya. Hangisi kısaydı acaba? Dönmek mi kısaydı, atlamak mı kısaydı?
He's behind us! Reach the two!
Ne oldu lan? Vuramıyor mu? Hop.
Steady!
Yine bir şey yıkılıyor. Amanın bir şey. Ne bir şey yıkılıyor ya. Belki var ya sağ taraftan gitmek şey yapmayacaktı. Buradan hasar alırsam şey diyecektim. Sağ taraftan gitmek hasar vermeyecekti belki diyecektim. Almadım.
Skotoste ton bastardo!
Öldürün şu piçi. Lan sen kime piç diyorsun lan? Gel lan buraya. Yakalayamıyorum daha. Yetişemiyorum. Yaşlandım artık. Maalesef yaşlandım artık. Hop.
Show yourself!
Atla oğlum.
We have gunpowder.
Hep önüme sıkıyor ya Allah.
We should use it.
Stand back! Give me some room!
Oğlum onu nasıl fırlattınız lan? Onu nasıl satayım? Onu iki kişi zar zor kaldırmıyor muydunuz zaten? Nasıl fırlattınız anasını satayım? Ben de anlamadım vallahi. Allah. İki kişi zar zor kaldırıyorlardı. Fırlattılar ama yakıp da.
Never underestimate this madman!
Gunpowder. Ay ananı satayım. Oyun kastım. <laughs> Bir daha atmayın lan, oyun kasıyor. Hop. Uy tutturuyordu. Tutturuyordu. Biraz daha çalış. Siz tüm gunpowder burada harcıyorsunuz. Orada ne yapacaksınız? Bitti diyelim hepsi. Tamam. Atla. Üzerine kayık düştü. Buz bir giriş. Hasar alma, hasar almamam lazım. Hasar almamam lazım. Hasar almamam lazım. Salak orada bug'a girmiş. Hop.
Ee, öyle yapacağız. Attım. Attığım şeyler boşa gitti. Dur lan, yanlış tuşa bastım. Aşağı geri gelin. Oo, burası dolu. Burası dolu. Yapışkan kese. Yapışkan kese güzel. Yapışkan kese ya yapışkan bomba gibi mi oluyor lan acaba? bin dört yüz elli sekiz bomba. Oo, ne diyorsun sen lan? dört yüz sekiz. Hop, darbe kabuğu dolu. Bunlardan bir şey beklemiyorum zaten. Hiçbir iyi. Şu üç kapıdan bir tanesi. Ortadaki her zaman her zaman ortadakidir. Bulduk bir tane daha. Bir tane daha bulduk. Asya anahtarlarım. Bir tane daha disk bulduk. C D. Bunlar o zamanki tarihin C D çalarları. Hop. Aa, çıkabiliyorum lan. Aa dur lan, keşke bunları arasaydım üzerinde. Görev diye fazla bir şey verelim. Tamam, çıktık. C D'yi daha bulduk. Ve çıktık. Hadi bakalım. Şimdi dizinin sonu mu diyecek? Yok, hayır. Temiz istiyor. T P atacağım oraya. Reporting. Nereye? İçeri karargahtır yüksek ihtimalle ya. yüzde yüz eşleşme yapınca lan. Karargahmış yani. Hadi bakalım bu C D'de ne gösterecek? Altair'in yaşlanmış halini mi? Veriler yükleniyor şimdi. Oyun yüklenecek. Hop, oyuna gir de yazıyor. bin iki yüz yirmi sekiz Altair üç yaşında.
The Templars have retaken their archive on Cyprus. Abbas sent no reinforcements.
Arka Kıbrıs'taki arşivi tekrar ele geçirdi. Abba. Bir kuvvet göndermedi.
It was a massacre.
Oh my God.
Maria, when we left Masyaf ten years ago, this order was strong.
On yıl önce tarikat çok güçlüydü.
But all our progress has been undone.
Bu
Abbas must answer for this.
Basbunun
Answer to whom? The assassins obey only his command now.
suikastçılar artık sadece onun emirlerine uyuyor.
Resist your desire for revenge, Altair.
Hiç altmış üç yaşında gibi durmuyor ama. altmış üç yaşında yazıyor ya. Hiç altmış üç gibi daha.
Speak truth and they will see their error.
Yaşında yaşamak böyle bir şey.
He executed our youngest son, Maria. He deserves to die.
Hazır var ya. Merak etme.
Perhaps he cannot win back the order by honorable means.
Şerefin kaybetmeden inşa edemezsin. Önleri sağlam olmaz.
Foundation will crumble.
Hmm.
You are right.
Önce İstanbul.
Thirty years ago, I let passion overtake my reason, and it caused a rift that has never fully healed.
Bu asla geçmeyen bir yara. Ne oldu dandık yara lan yani. Bana mı sebep oldu anlamadım. Basla buluşmak için Maria ile yürü.
Speak reasonably, and reasonable men will listen.
Maria mı?
Some will, but not Abbas.
Pre.
I should have expelled him thirty years ago when he tried to steal the apple.
Yok mu lan, ne yapıyorsun oğlum?
But you earn the respect of the other assassins because you let him stay.
Bu mu lan?
How do you know this? You were not there.
Oğlum sen orada değildin.
I married a masterful storyteller.
Çok iyi hikaye anlatan birisiyle evlendim.
Look at this place.
Sana diyor galiba.
Masyaf is a shadow of its former self.
We have been away for a long time.
Evet, herkes görmüyor mu? Herkes yatıyor anasını satayım.
But not in hiding. The Mongol threat demanded our attention and we rode to meet it.
Moltet'in bu,
What man here can say the same?
bunları yapmadı.
Where is our eldest son? Does Darim know his brother is dead?
En büyük çocuğumuz nerede? Bir mesaj gönderdim.
With luck, it has reached him already.
Muhtemelen çok çoktan eline ulaşmıştı.
Abbas, I almost pity him.
Aslında neredeyse ona acıyorum. Bas ölmemiş miydi la?
His wound is deep. It will help him to hear the truth.
İlerle ilerle geliyorum ya. Seni takip etmem lazım. Sen beni takip ediyorsun. Anlamadım ki ben.
As I walk this, I sense a great fear in the...
Not love.
Abbas has dismantled this place and robbed it of all joy.
Bu seziyorum dedi. Sevgi değil dedi. Bütün neşesini Abbas Abbas orada ölmemiş miydi lan?
We may be walking to our doom, Maria.
We may, but we walk together.
Abbas biraz piç çıkmış, pezevenk çıkmış. Niye onu takip ediyorlar ki? Nerede lan bu Abbas? Sen misin? Aa, Abbas burada solda.
Let them speak.
We seek the truth about our son's death.
Ölüm hakkında hakikat arıyoruz.
Why was Seth killed?
Sef neden öldürüldü?
Is it the truth you want?
Hakikat mi istiyorsun yoksa intikam için bir sebep mi?
Or an excuse for revenge?
Tabii ki de hakikat istiyorum.
If the truth gives us an excuse, we will act on it.
Eğer bize bir sebep verirse ona göre hareket ederiz.
Surrender the apple, Altair, and I will tell you why your son was put to death.
Ve teslim et Altair'i, ben de sana oğlunu neden öldürdüğünü söylüyorum. Öldürüldüğünü pardon.
Ah, the truth is out already. Abbas wants the apple for himself, not to open your minds, but to control them.
Zihninizi genişletmek için değil.
You have held that artifact for thirty years, Altair, reveling in its power and hoarding its secrets.
Senin sırlarını açığa çıkardın. O da seni baştan çıkardı.
It has corrupted you.
Hmm.
Very well, Abbas.
Gel bakalım.
Take it.
What?
Yanında mı taşıyordu amının bunu?
Before I executed your son, I told him you ordered it yourself. He died, believing you had betrayed him.
Aa, pezevenge bak. Bu infaz etmiş.
Altair!
Şimdi de kendini infaz edeceksin.
Altair! No!
Lan kadın sen niye atlıyorsun önüme lan?
Strength, Altair.
Güçlü ol Altair. Güçlü ol.
Maria.
Buraya.
He is possessed!
Yazını ele geçirmiş, öldürün onu.
Kill him! Take the apple!
Siktir lan yalancı.
Now!
Gelin lan buraya. Hepinizi de öldüreceğim lan. Ha? Gel lan buraya. Kaçmay kaçmayacağım. Öldüreceğim. Gelin lan buraya. Aman oğlum, sizden intikam almaz mıyım lan ben? Siz kime inanıyorsunuz lan? Ha? Ha? Siz kime inanıyorsunuz? Ha? Gelin lan hepinizi öldüreceğim lan. Buraya gelin lan. Gel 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 gel. Gel lan. Gel. Gel lan intikam alacağım. Gel. Gel gel. Hadi. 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 Tek tek gelin lan hepiniz. Hadi. Hı?
To the man who catches him!
Ha? Ne kadar? Kime vuruyorsun sen? Hı? Oğlum basıyorum niye basmıyor? Hı? Ha? <laughs> Ne oldu? Bug'a mı girdi lan? Yoksa bir bug oldu. Bu bölgeden kaç. Kaçacağım da hepinizi öldüreceğim lan. Kimin? Dur lan okum yok değil mi? Hop. Hı? Ha? Hop. Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor lan? Bug'a girdim. Sen de öleceksin. Burada mıydı? Burada değil pardon yukarıdaydı. Açın lan kapıyı. İyiymiş bu. Cammış. Şuraya kaç. Şerefsizler ya. Daha şerefsizler. Onlar infaz etmiş benim o.
Bir de benim verdi emri benim verdiğimi söylemişler. Vay alçak kuş. Gel lan buraya.
Father, I got your message. What has happened?
Ha, mesajını aldım dedi.
Darim, turn back!
Have they all gone mad?
We have to go. Abbas must not get his hands on the apple.
Bunu yapmasaydım ele geçirmemeli.
If you need more knives, take them.
Fazladan bıçağa ihtiyacın olursa bunu al dedi. Gel lan buraya. Bir fırlat, bıçak fırlatarak suikast yapmak için. Ee, tamam. Lan. Heh, şöyle bıçağı at şu bıçağı. <laughs> Oyunu biraz kızarak oynayacağım.
Join me.
She is gone, Darim.
Kaç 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 kaç.
I'm sorry.
Kaç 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 kaç.
Ahead of us!
At bıçağı.
How? Fight by my side!
At bıçağı.
Later. First, we fight.
Hadi hadi. Ananı satayım. Görevle alakalıyım. Ya öleceksin artık, öl ya. Sen de bir şey beceremiyorsun. Ben seni nasıl eğittim ya? Ben de kasıyor, sizde kasıyor gö gözüküyor mu bilmiyorum da inşallah sizde de o kadar çok kasıyor gibi gözükmüyordu. Ee, dur lan bırak. Hadi.
Brothers, we need not fight.
Forget reason, Darim. They've been poisoned by lies.
Ne oldu amına? Al lan. Keşke bizim oğlana gitti. Ha? Ha, <laughs> ne diyordum işte, bir ayar yaptım. O ayarları yapınca anca bu hata, görevde hata vermemeye başladı. Ama bilgisayar kasıyor şu anda.
We must leave at once!
Hop üç tane. İndirdim. Sessiz ama ölümcül. Hop. Lan dur dur dur. O gidiyormuş lan yukarı doğru. Lan sen beni bırakıp nereye gidiyorsun?
Watch out!
Atsan artık yukarı. Hop. G P U, G P U kullanımı hani bir ara dom, e, şey çekmiştim bir ara, siz onu görmüşsünüz. Gören varsa yani. İncelemiştir. Assassin's Creed titreme sorunu.
No!
Ondaki G P U ayarını yaptım.
We cannot let them catch us!
Bunda da G P U'nun hepsini kapatmak gerekiyormuş. O yüzden ananı satayım. Nasıl? Lan daha demin dibindeydin. Bunu ben bu oğlanı nasıl eğittim ya? Bu oğlanı nasıl eğittim? Ben bu oğlanı nasıl eğittim? Savaştan kaçması için mi eğittim? Bu, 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 bu görevi geçince açacağım. Ya buradan başlıyoruz cidden.
We must leave at once!
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi.
Hurry!
Sadece kaçacağım ya. Dövüşmeyeceğim, anasını satayım ya.
Watch out!
Benim üzerime mi atlayacaksın sen? Hadi hadi kaçalım kaçalım hadi hadi. G P U fazla dayanmayacak.
No! We cannot let them catch us!
Ne yapacaksın? Ha, demek ki buradan aşağı atladığı için benden fazla uzaklaşmış. Lan üstüne geliyorum.
Was it Abbas who killed my brother?
He killed your brother, Malik, and countless others.
Öldürene zaten.
He is a madman.
Deli.
A madman with an army.
He will die.
Uslandan bile değil.
One day he will pay.
Lan dur. E sen beni mi izlemeye geldin? Lan. Ha? Ne yapıyorsun sen? İn lan oradan. Tamam. Beraber Masraflı köyünden kaçacağız. Buraya geçene kadar dayanmam lazım. Ama videoda sanki o kadar çok kasıyor gibi gözükmüyor yani, bilmiyorum. Al şunu. Nereye atıyorsun ya? Ben sana bunu ben sana boşuna mı öğrettim suikastçılığı?
Stay alert!
Hop. Hiçbiri ölmedi la. Arka arkaya gelmişti. Hepsi dört. Hepsi şeye mi gittik ya? Arkadakine mi gittik ya? Pardon, öndekine.
Hop. Daha kaç kişi geleceksiniz lan? Ne yapıyorsun orada? Üstüme mi atlayacaksın? Ben ne sandın lan beni? Harbiden üstüme atladı. Ne alaka sen oradan koşa koşa geldiğinde benim üstüme atladın ya. Aptal mısın? Yeter artık. Yeter. Harbiden yeter. Ama koşarak geliyor.
It is time to go!
Hadi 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 hadi. Koş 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 koş.
Was it Abbas who killed my brother? I will have the apple, Altair, and I will have your head for all the dishonor he brought upon my family.
Ondan yana alırsın sen bunu.
You cannot run forever! Not from us, and not from your lies!
Burada kaçamazsın. Ne bizden ne de yalanlarından. Sensin yalancı pezevenk.
My love.
Maria. My love. Sen Maria'yı öldürdün. Oğlumun Dari'yi öldürdün. Dari miydi? Dari miydi unuttum. Oh, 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 oh. Ben çok kasıyorum. O zaman agalar bir bölümden sonuna gelelim. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.